Tam bir Fiber Games takımı olarak buradayız. <laughs> Volkan Başkan'ı yanımıza aldık.
<laughs> Hoş geldin.
Çünkü her zamanki gibi dövüş oyunları deyince Dayak Kulübü e, ön planda olmalıdır.
Hoş bulduk.
Evet.
Şöyle konumlandırdı Volkan bizi. Abi dedi siz oynayın ben anlatayım.
Evet çünkü size
Ben anlatayım.
Ondan sonra biz sen kim köpek çekti bize.
marabalar yani biz ter, terle, terletemeyeceğimiz için Volkan'ı.
Yo estağfurullah canım.
Evet.
Tekkenler gezer gezi yenebiliyor.
Evet şimdi.
Yok be ya. <laughs> Sen, konu sen olunca hayattan soğuyoruz reis yani lütfen.
Hakikaten Volkan.
Ben ben kendimi güvence altına alıyorum.
Ben denedim çünkü.
Şimdi yenilirsem demiştim derim diye.
<laughs> Şimdik.
Ben seçmiş bulunmuş Taya liseden beri oynadığım karakter olan Low'u.
Evet.
Abi ben Low'u alayım buna. Aa sen de Low'u almışsın ya.
Bak ya. O zaman Low...
Olmaz. Hwoarang'ı alayım. Tamam Hwoarang.
Hwoarang mı aldı? Peki
Evet.
Tamam.
tamam hadi.
Eskiler. Bak nasıl Tekken üçte e, Eddie vardı. Onu hatırlıyorum.
Biz bunun sesini duyuyor muyuz şu anda?
Hwoarang var.
Seyircilerimiz televizyon sesi duymuyorlar galiba şu anda.
İçeriden alıyor. Abi
İçeride.
Oo arena arena.
o içeriden. Arena seçimi sende mi?
Ya yandaymış. Hadi.
Stage'ler çok güzel.
Çok güzel abi.
Ee, ne düşünüyorsun? Ben baştan söyleyeyim. Şimdi Volkan niye bize verdi? Oynarken aynı
Anlatayım yorulmayayım.
Evet.
zamanda inceleme yapamayacak ama ben sonra sorabileceğim bakalım oynarken.
Evet.
Bu büyük bir soru işareti benim için şu anda.
Sorarsın sorarsın. <laughs> Bir Tekken sekiz bende bir şeydi aslında. Şüpheli bir oyundu. Birazcık böyle beta oynarken e, benden mi?
Çok özür dilerim. Yok şeyden pardon.
<laughs> Bak.
Ben susuyorum şu an.
<laughs> E, beta sırasında ben şey oldum ya. Acaba dedim yedi buçuğu mu yapıyorlar? Yoksa yepyeni bir oyun mu yapıyorlar? Çok herkes şüphedeydi. Neyse ki öyle olmadı. Bayağı iyi oyun yapmışlar. Yani gerçekten yeni bir oyun. Yeni bir heyecan yapmışlar. Böyle çok uzun zaman piyasada kalabilecek o Tekken oyunu nihayet yapabilmişler. Eğer Tekken beş oynamışsanız mutlaka Tekken sekize geri dönmenizi öneririm ben.
Niye beş, altı, yedi değil de?
Özellikle. Ee, ya Tekken'in en iyi oyunu beştir. En iyi paketlenen oyunu.
Hmm.
Ee, Tekken üç şeydir, devrim yaratan oyundur ama bir paket olarak düşünüldüğünde Tekken beşin yeri hep ayrıdır. Uzun zamandır da öyle bir oyun istiyordu oyuncular. Ee, altıda yedide tam o minvalde oyunlar değildi ama Tekken sekiz tam Tekken beş hatta daha ötesinde güzel modern bir oyun yapmışlar. Yani sen sor, ben yoksa sabaha kadar anlatırım oyunu.
A abi sen anlat çünkü beyin bedava modundayım şu anda.
<laughs>
Nasıl
Şu, şu
Evet.
döveceğim?
tekrarı bir izlemenizi istiyorum.
Şun, şunları nasıl yapıyor diye.
Ya bak hem oynayıp hem anlatılmıyor gördüğün gibi.
<laughs>
Bana diyordun ya oynarken anlatılır.
Kesinlikle.
<laughs> Hadi hadi.
Hayır kesinlikle yapılamıyor.
<laughs>
Abi zaten ilk on dakikadır o yüzden bıraktım. Mala bağlıyorum oynarken. Seyirci varmış, izliyormuş, kameraymış falan. <laughs>
Ee, yani oyunu henüz almamış arkadaşlara hikayeden ben tabii ki spoiler vermem ama
Yine biri birilerini dağdan aşağı atıyordur.
e, yani söylemeyelim şimdi öyle şeyler. Ama bir tabii akraba problemi yaşanıyor. Yine Mishimalar problemli.
Akraba akrabanın kurdudur.
Ee, ana başrollerde Jin'le Kazuya var tabii ki. Bu sefer onlar kozlarını paylaşıyor.
<laughs>
Ee, bayağı güzel C G I kasmışlar. Sinematikler
Abi
Abi bir şey söyleyeyim,
falan.
çok inanılmaz
inanılmaz şu anda ya.
Ya bu, bunlar oyun içi görüntüler
modellemeler ya.
Rematch mi karakter mi?
tabii.
Ça pardon elimdeydi. O kadar bilmiyorum. Bir de bunu hiç bilmiyorum.
<laughs> Arcade stick'le oynayamıyorum
Ya, çok iyi olmuş ya.
Arcade Stick hiç bilmiyorum.
Ee, bu arada biz üst üste konuşuyoruz. Bizi linç etmiyorlar değil mi?
Pardon.
Evet.
Ederler, eder, ede, ediyorlar ya.
Ha, tamam.
Alıştık biz onlara. Ya bak.
Okey.
Ee, bu sene iyi dövüş oyunu yaptı. Yani bir sene geriye, on iki ay geriye doğru yine Mortal Kombat her ne kadar single'ı tırt olsa da iyi iyi.
Son tabii. Ee, genelde aslında hani Mortal Kombat tişörtüyle böyle şey yapmış gibi oluyorum.
Aa.
Tekken oyunu anlatır, anlatırken ama Mortal biraz üzdü bizi.
<laughs>
Ee, geneli itibariyle üzdü.
Single'ıyla mı üzdü yoksa şeyden mi? Genel.
Yani Street Fighter beşin yaptığı o hataya düştüler. Paketi tam bitirmeden, cilasını atmadan oyunu çıkardılar.
Evet.
Şimdi düzeltemiyorlar oyunu. Ee,
Post game content'i, yani gerçi hani online dövüş e, kısmını şey yapmıyorum. E, bir ön, ön, yani Crypt, bir Crypt, Crypt ile karşılaştırılabilecek hiçbir şey yoktu oyunda.
hiçbir şey yok. Ee, hikayesi evet biraz tartışmalı. Güzel tarafı vardı. Yine iyi bitmiyordu ama sonuçta bu oyunu oynayanlar hikayesi için çok oynamıyor.
Hı hı.
Yani uzun vadeli oynayacaksan kombatı için oynuyorsun. Oralarda da sıkıntısı vardı oyunun. Henüz hani Şubat sonu düzelteceğiz diye yola çıktılar.
Aynen.
Bir crossplay'e getirecekler falan.
Şey
Street Fighter altı çok iyi oyun çıktı.
ha
O yani yılın oyunu olabilecek kadar iyi oyun yaptılar. Ee, üstüne Tekken gelince gerçekten altın dönemini yaşamaya devam ediyor dövüş oyunları. Ee,
senin karşı şeyin ne? Hani Street Fighter altı mı Tekken sekiz mi?
ya şimdi birisi geleneksel iki D fighter, birisi üç D fighter olunca çok karşılaştırılamıyor.
Aa, Tekken hep üç D, üç D'ydi ama. Değil miydi?
Yani karşılaştırılmıyor o yüzden.
Ha.
Ee, Street Fighter'la yani tabii öyle bir kültür var.
Bir saniye, öyle bir kültür mü var? Aa, çok hiç bilmiyorum ben.
Ee, çünkü burada arenayı kullanıyorsun, stage hazard var.
O ne?
Şimdi Street Fighter öyle bir oyun değil ama paket olarak kıyaslarsak doluluk, içerik anlamında Tekken önde.
Hmm. Oha. Ciddi mi?
Tekken çünkü otuz iki karakterle çıktı. Street Fighter altında o kadar karakteri yoktu.
Onunla yarı açık dünyası vardı falan filan.
Orada işte güzel bir World e, Tour şeyi var. Geziyorsun, görevler alıyorsun. Tekken sekizde daha güzelleri var.
Adam değiştirelim.
Ee, <laughs> Arcade Quest'te bir şey yapmışlar böyle hafif şirin karakterlerle.
Sen de oyun. Sen de galiba Sinan.
Ee, orada işte doksanlarla iki bindeki Atari salonu kültürünü sana yaşatıyor. Atari salonu geziyorsun, kavga ediyorsun, ödüller alıyorsun.
Çok iyi düşünmüşler ya.
Böyle o Atari salonu kültürünü yaşamışsanız mutlaka Arcade Quest'te oynayın.
Dibine kadar.
Ee, hem oyunu çok iyi öğretiyor. Yani bir tutorial'a gerek kalmadan oyunu öğretmiş oluyor size. Hem de çok eğlenceli yani. Ben e, durmadan o modu oynuyorum. E, sinematik ağırlıklı olan hikaye modu ise çok uzun sürmüyor. Yani Mortal Kombat kadar uzun sürmüyor. Uzatmamışlar.
Hı hı.
Ama kaliteli, heyecanlı, sürekli bir şeyler oluyor. Patlama, çatlama. Bir C G I animasyon filmi izliyor gibi arada dövüşüyorsun. Bol bol izliyorsun. Ondan sonra geriye tabii dövüşmek kalıyor. Yani online ya da offline'da e, Tekken'in özelliği odur.
Aynen.
Yani uzun sürer keşfetmesi. Böyle açık dünya bir dövüş oyunu gibi karakterleri tanırsın da tanırsın.
Ben ya ben, yani ben mesela dövüş oyunlarını tamamen bilinçli olarak yanlış oynayan bir insanım.
<laughs>
Single'ını oynuyorum.
Aha.
Dönüp single haricinde yine single'a da veya işte dövüşe katkıda bulunacak arka plan bir şey varsa onu oynuyorum. Crypt falan gibi.
Aha.
Online dövüş yok.
Sonra bırakıyorsun.
Dayak yemek istemiyorum şu an Faruk Başkan'da olduğu gibi.
Ama çoğun, çoğunluk öyledir. Ee, tabii tabii çoğunluk zaten online'a girip rekabetçi oynamaz.
Öyle mi?
Mortal Kombat oyuncuları, Tekken'in genellikle oyuncuları online'a girmez.
Aa!
Kendi aranızda oynarsın. Çoluk çocuğu döversin.
Ben senin nasıl sinir hülasası olduğunu bildiğim için yani e, çok yani inanılmaz yani ne kadar sinirlendiğini anlatamam, tasvir edemem size.
Ha. Ben sinirleniyorum, evet. Evet, biraz rekabetçi oynuyorum online'a girince.
Ya laf eden yani o da dövü bir, bir videomuza mı laf etmişlerdi? Onu anlattık mı? Ee, ya bu, bunlar da dövüşçü diye geliyor falan filan diye demişti de sen daha sonra e, davet etmişti adamın Twitch stream'de bulup e, şey attı, challenge attı.
Neydi? Ha ha evet. Street <laughs> gelmemişti. <laughs>
Gel e, koç gel bir kapışalım falan filan diye e, gelmedi, ondan sonra yok oldu.
Oynayalım dedik. Olmamıştı. Yani ben severim.
<laughs>
Dövüş oyunu genelde oynayanlar rekabetçiliği sever. Yani öyle bir ruh olur.
Ne yapıyorum ben ya?
Ben fiziki dövüş yapmıyorum Faruk gibi. Genelde oyunlarda rekabetçiyim.
Bak ben söz ben söz almayı bekliyorum şu anda.
Ee, ama Tekken rekabetçi oynamak isteyenlerin de yani şeyi kutsal mekanı olabilecek düzeyde.
Adam ulti attı.
Abi yani şu anda e, şey yani Faruk'un beni dövmesi haricinde dört dörtlük bir oyun. Faruk biraz da birazcık da sen konuşur musun?
Biraz daha hızlı oyna ama.
Oğlum araya girecek kadar toplu yine başı kadar şey bırakmasın bıdı bıdı bıdı.
<laughs> Lütfen buyurun.
<laughs>
Sen daha çok biliyorsundur çünkü konsol oyunu olduğu için.
Evet.
Tekken üçten beri oynuyordur.
Şu anda ben Tekken sekizi ilk defa oynuyorum.
Çünkü ben sabahtan beri oynuyorum.
Yani
<laughs>
bu arada inanılmaz olmuş. Onu söyleyeyim. Ee, tabii anlatırken, oynarken konuşmak çok zor şu anda.
Değil mi? Zor biraz.
Ona konsantre, buna konsantre olmak.
Olma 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 konsantre olma sen lütfen.
Ama yani dövüş, e, dövüş sayısı, ondan sonra kom şeyler, e, kontrolcünün çok böyle <laughs> odaklı olması falan, precise olması gördüğün gibi bir round vermedim henüz.
Heh.
Çünkü zaman Tekken üçte az sıraya girmedim hocam.
Evet. Evet.
Onu söyleyeyim arcade salonlarında.
Evet.
Yok mu?
Dolu dolu olmuş. Çok iyi olmuş yani.
Edi, Edi, Edi gibi oynayan
Eddie henüz yok.
Ha?
ya Drunken ya manyak manyak böyle saçma sapan neresinden tekme bu mu?
Ha? <laughs>
Dr
E, Wing Chun'muş bu da ya.
Hangisi Wing Chun? Wing Chun iyidir ya bu arada.
Wing Chun.
Leroy iyidir ya.
Şu bir şey yaptım ya.
Ee, hocam şey değil mi bu arada? Unreal beş dediğin gibi.
Unreal Engine beş ile yapılmış.
Çünkü bir şey söyleyeyim. Karakter modelleri arasında son Tekken oyundan bu yana çok şey var ya. Çok fark var ya.
So- şöyle bir şey var.
Işıklandırma, animasyonlar.
Son Tekken oyunu arcade'lere iki bin on beşte çıkıyor. iki bin on beş.
Oo.
Düşün, daha yeni öldü ve aslında yapılışı iki bin on ikide başlıyor.
Doğru söylüyorsun.
Haliyle iki bin on ikideki engine'le
on iki yıl mı geçti son Tekken'den bu zamana?
Abi o zaman çıkışı itibariyle.
çıkışı iki bin on beş ama üç yılda geliştiriyorlar çıkışından önce.
Abi
Oha.
iki bin on ikide yaptılar Tekken yediyi, başına başladılar.
gerçekten şu anda ya
O yüzden teknolojisi eskimişti. O yüzden bu oyun bize çok iyi geliyor. Şimdi on sene sonra bu da şey gelir.
Gelir de yani.
<laughs>
Ben o kadar zaman geçtiğini bilmiyorum ya.
Evet, Tekken yedi çok uzun ömürlü oldu. Ee, çok desteklediler. Son ana kadar da online rekabetçi arenayı desteklediler.
gördüğüm gördüğüm abi en iyi gözüken dövüş oyunu bu şu anda.
Tabii yani e, Capcom'un engine'i farklı olduğu için farklı güzellikleri var. Ama Unreal Engine beşin yani nimetlerinden çok güzel faydalanıyorlar.
Ee, animasyonlar akıyor yani. Adamın ağzını burnunu kırdı.
<laughs> Harbiden çok iyi ya.
Üç nesil ileriye doğru dövdüm.
<laughs>
Bu...
Bunları senkron nasıl edecek bilmiyorum tabii şey Kerem.
Of.
Ee, bir yerde görüntüyle konuştuklarımız senkron olması lazım.
Mutlaka ya tabii.
Aa, yapar ya. Yakalar Kerem. Kerem o ya.
Ee, mesela Faruk az önce şey yapmıştı. Hazır tuşları açtı. Mesela ondan bahsedeyim.
Evet. Ben şu...
Önce, ha, mesela burada hazır e, hareket yapabiliyorsun böyleyken. Hazır kombolar çıkarabiliyorsun.
Ha bu şey tutorial değil mi benim gibi cahil cuhela için?
Tutorial değil. Bunlar hazır tuş. Diyor gibi tuşa bas, sana o bir güzel hareket yaparım diyor. Yani accessibility'yi çok geliştirmişler.
Ha.
Dövüş oyunlarının yeni şeyi bulduğu gimmick biraz bu. Yani oyunu kolaylaştırmak. Kolay oynansın.
Bu işe yarıyor, yaradı mı bende şu an?
Bilmeyenler de oynasın.
Hayır.
Yarar. Kapattın ama.
Yine dayağı. Ha.
O açıkken hep oynaman lazım. Ona bir daha basarsan kapanıyor. Bir sürü böyle hazır hareketim var.
Ah, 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 ah.
Zorlu hareketleri tek tuşla yapabiliyorsun.
Ya, ya nasıl ya?
Oh,
Nasıl ya?
<laughs>
soğukkanlı olan kazanır.
Kıl gibi. Ko- konuşan kaybediyor bence.
Tekken'in bu şeyi çok güzeldir. Yani maçları böyle herkes oynadığını düşünür. Herkes bilinçli oynuyormuş gibi düşünür.
Yok, hiç alakası yok.
<laughs> Aslında evet, alakası yok.
Ben kabul ediyorum şu anda. Bak bak.
Ama bu dövüş oyunlarında diğer oyunlarda yok.
Kırıyorum senin şeyi, arcade'yi.
Yani Street Fighter'ı böyle böyle yaparak oynayamıyorsun. Bir şey çıkmıyor ortaya. Mortal Kombat'ta da bir şey olmuyor ama Tekken'in güzelliği budur. Herkes de oynarsın.
Abi çok mal bir şey soracağım.
<laughs> Gerildi.
Savunma bu mu? Geri <laughs> çekici savunuyorum değil mi?
Kolu bırak savunur.
Ha öyle mi?
Evet, Tekken'de otomatik guard
Tekken otomatik aynen.
Ko- Mortal Kombat alışkanlığından dayak yiyorum lan.
vardır.
Bir saattir geri çekiyorum yani.
Yok, kolu bırak. Faruk düz vurursun mesela. Hep korunursun.
Evet.
Düz vurur Faruk. Bak hep korunursun.
Evet.
Aşağı çekip.
Aşağıdan vurursa aşağıdan korunursun.
Ha. Iş.
Zaten Tekken'in olayı aşağıdan mı vuracaksın, yukarıdan mı vuracaksın tahmin olayıdır.
Ha.
Ee, low or mid tahmini yaparsın. Ama otomatik guard alır. O yüzden kolaydır Tekken'de guard almak.
O yüzden kolu bırakmam mı gerekiyor ya savunmak için illa?
Yo, geri de çeksen. Yani iki kere geri yapmazsan, dash atmazsan korunursun.
Ah bak şeyi de hani etrafında dönmeyi de tam anladım zannediyorum.
İki yukarı, iki aşağı e, stage'de dönersin.
İki, evet evet.
Sahi.
Ha Faruk Başkan
Şimdi
iki iki.
ya, yandım Faruk Başkan.
şey demesinler, yeni özelliğinden bahsetmedi demesinler.
Ay.
Bu oyunda diğer Tekken'lerde olmayan heat özelliği var arkadaşlar.
Hint? Hintli mi var?
Heat, şey heat.
Ha.
Ee, yani Street Fighter'daki drive mekaniğine benziyor.
Hoş geldin Cohen.
Ee, kullanmıyorsunuz siz ama enerjinin altındaki mavi barı açtığınızda
Kullanıyor gibiyim ben. Bir şeyler yapıyorum. Şu değil mi?
bu evet şimdi açtın.
Aha.
Sonra özel hareketler yapabiliyorsun.
Kapatabiliyor muyum?
Bir daha basarsan özel bir combo hareketin var.
Bir... Ay.
Kapatamıyorsun. Onu emcüklemen lazım.
Ay. Niye ateş ediyorsun ölmüş adama?
Ee, her <laughs>
Ateş ediyorsun.
her round bir kere kullanabiliyorsunuz.
<laughs> Bu böyle hayvandır ya biraz.
Ee, çok güzel bir mekanik olmuş. Ben biraz beta'da şeydim, e, şüpheli yaklaşıyordum. Ama çok güzel olmuş. Enerjiyi, oyunun enerjisini arttırmış. Rekabeti arttırmış.
Eller.
Derinlemesine oynamak isteyenleri de E, hoşuna gideceği bir mekanik olmuş.
Eller terledi. Dayak.
Şimdi ben biriyle oynayayım, biri konuşsun. Hadi.
Ah.
Ee,
Yok ben onunla...
Çay sen.
Faruk evet Faruk, Faruk konuşsun.
Ha sen onunla oyna.
Ben dayağımı Volkan'dan yemek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ha.
Ha tamam evet.
Faruk'ta Tekken daha çok olduğu için sen konuş.
Değiştirebilirsiniz bu arada şeyleri.
Ben gamepad'li sevmiyorum da o yüzden dedim.
Bu arada o şey gamepad'i sen al Sinan, daha rahat olur
Ha, al abi.
Ha.
Tamam.
senin için. Volkan da orada oynasın.
Biraz daha eşitleyelim.
Biraz da ben biraz da ben şey yapayım,
Dövüyormuşum bir de.
Döversin.
<laughs>
gördüğüm şeyi yorumlayayım ya. Bu arada bazı bildiğimiz karakterler de yok galiba şey e, birkaç tanesi.
Pandayım ben.
E,
Mesela olmayanlar var bu arada. Yani
Pole ne olmuş?
Eddie mesela.
Saçlarını
Kopyacı var mı şu anda?
Eddie yok.
yatırmışlar.
Eddie yok şu anda.
Eddie yok. Ee, Eddie ilk D L C karakteri olacak. İlk onu getirecekler.
Ha, D L C o zaman getirecekler, anladım.
üç tane yeni karakter var. Yani otuz iki karakterin üç tanesi yeni. Geri kalanlar hepsi eski.
Anladım.
Yeni karakterler de güzel bu arada. Victor var, Fransız. Tam böyle e, özene derler. Süper Spy.
Ha, anladım. Şey Raven gibi aslında biraz daha böyle.
E, Ninja gibi değil de elinde bıçak var, kılıç var, tabanca var, her şey var yani.
Anladım. Paul niye böyle saç baş uzatmış ya?
Paul ne güzel ya.
E,
Saçı vardı. Saçı dimdikti. Yatırmışlar.
İşte indirmiş aşağı.
başladı Sinan, hadi.
Ben bir dakika. Aa Jack ben mi oldum? Ben Paul olacaktım.
Evet. Yo, ben aldım poli.
Aa o kadar bilmiyorum ya. Çok özür dilerim.
Değil.
Aynı kişi değil mi?
Alakam yok.
Değil değil mi?
Değil, değil.
Böyle bir şey olamaz yani.
Farklı karakterler onlar. Evet ben <laughs> ben de onları oynamaya ben, izle, ben de izlemeye daldım bu arada.
Evet abi sen konuşacaktın orada.
Bir şey soracağım bu arada.
Evet.
Tekken Street vardı, hatırlar mısın eskiden?
Evet.
O tip arcade modları var mı şu anda ekstradan?
Ee, bol var. Arcade modu yok da e, böyle güzel eskiden en çok top modunu istiyorlardı. Birbirine top attığında oynarız şimdi.
He vardı.
Ee, onu geri getirmişler. Ama yani yürümeli o Force gibi Tekken.
Yatacağım ben abi.
Yani şey çok güzel.
<laughs> Ben de üstüne.
Ya şey çok güzel olmuş ya bu arada.
<laughs> Kalkmam.
Oyunun başında tam girişte sen şeydin ya, arcade salon kültürünü işletiyor.
Kaldırabilirsen kaldır.
Tam orada böyle arcade salonu gibi menü yapmışlar.
Ah.
Çok iyi olmuştu ya o mesela.
Evet. Kalk Sinan.
Kalk, kaldırabilirsen.
<laughs>
<laughs> Sinan Jack, Jack sekizi böyle uçup uçup şey yapıyor üstüne.
Üstüne.
Jack, Jack'i Volkan aldı.
Hayır sen
Ha Jack ha. Oğlum hangi Jack, Jack kim?
Sinan.
Pardon Paul.
Jack sen oynadığın karakteri bilmiyorsun. Oh hey hey.
Oynadım karakter. Bak koca Sinanlık değil bu. Zaten Tekken'im yok benim.
<laughs> İyice de şey yapmayalım yani.
Ben Tekken oynayamıyorum.
Herkes Tekken oynar ya.
Ama iki kişilik oyun daha iyi, keyifli değil mi?
<laughs> Yalnız şöyle bir şey olmuştu. Bir önceki Tekken yedi idi. Ben Sinan şey Volkan'dan bir iki aylığını aldım. Oynayayım dedim.
Allah kah.
Abi oyunu şeyde oynuyorum yani.
Online'da.
Ultra zorlukta, Legendary'de falan bitiriyorum yaya karşı.
Ben
Devam. Bir daha oyna.
Dedim tamam ya en zor seviyede oynuyorsan bir online'a gireyim dedim.
bir daha bu sevmedim.
Abi yere indim inemedim yani böyle hani.
Zıplatıyorlar havada değil mi?
Zemine değmedim yani böyle. Sinir krizi geçiriyordum neredeyse. Ya bu kadar kötü olamam falan diye.
Bilen birine oynamak gerçekten zordur Tekken'de yani. İşini bilen adam.
Evet abi hiçbir şey yapamadım.
Ama Tekken'de hocam, hocam, üstad
Yok.
Buyur.
Bakayım çıkabiliyor
şöyle yani
<laughs> Sensei.
muyum?
mesafe çok önemli, tamam mı?
Evet.
Yani mesafeyi takip. Bunda böyle büyü müyü olmadığı için o mesafeyi korumak bence anahtar şeyi burada, strateji bence yani.
Evet. Ee,
Mesafe mi böyle kıt kıt şey değiş, yani etrafında dönmek mi?
O da var.
side step de yapabiliyorsun.
Sidestep de var mesela aynen.
Ama aradaki zoning'i korumak zorundasın.
Ha.
Çünkü birbirini cezalandırmak zorundasın günün sonunda.
Ee, o biraz tecrübe yani. Bence o kadar şey tekniğe gerek yok. Normal böyle böyle de çok keyifli oynanıyor bu oyun.
Gidebilir aynen, olabilir tabii.
Ya öyle evet şey.
Yani giriş seviyesinde dövüş oyunu olmak istiyorsan bu ideal bir seçim olabilir yani.
Arcade, arcade stick'te daha iyi oynuyormuşum ben o yani. Dayağı daha şerefli yedim yani az önce.
<laughs> Arcade stick diyorsun değil mi?
Misal. Belki şeydendir.
Vay bak kombolar yapıyorsun hazır işte.
Şimdi evet evet. Müslüman kardeşimizi seçtim. Şahin.
Hiç şey yok mu ya bu arada? Jiu-Jitsu'cu, grappler, güreşçimiz var gerçi.
Ah kafam.
Ee, Jiu-Jitsu'cu aslında Sergey var.
King var yani.
King var. Eskiden Marduk vardı.
Doğru.
Ayı var.
Ee, Jiu-Jitsu çok...
Marduk Valetudo'ydu ya. Marduk. O böyle tam Mixed Martial Arts'ın en iyi kafes dövüşünün temsilcisiydi.
Evet evet aslında evet. Uzun zamandır aslında B J J istiyorlar ama ben geleceğini sanmıyorum. Çünkü çok teknik hem de slow tempo ya.
Abi ala evet. Controller ya şey aslında e, kimonosuz olan yani normal bizim yaptığımız nogi bayağı tempolu bir şey.
Aha.
Ama abi olmuyor. Bak U F C oyunlarında da grappling'de çok fazla clinch ve sofistike olduğu için kontrollere yediremiyorsun.
Evet abi şey değil bak. Şu şu bir, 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 bir şey göster. Bir saniye bir saniye.
Aha.
Bak şu vurmak tamam mı? Şununla vuruyorsun. Tutmayı nasıl yapacaksın? Anca şunlarla bir şeyler yapman falan
Evet.
Bir de bu
filan lazım.
Yani e
Çok çok zor.
oyunda kapma kırmak var. Yani şimdi kapmayı kırıyorsam o zaman grappler'ı niye koyuyorsun oyuna?
evet. Kapmayı, her kapmayı kıramaman lazım.
Ah.
Yani backtake'i kıramaman lazım mesela.
Evet.
Orada ultiler.
Gel gel.
King'in bazı hareketlerini kıramıyorsun artık.
Ama King şey yani direkt full grappler yani direkt.
Evet.
Güreşçi.
Ve çok güzel olmuş. King sevenler mutlaka oynasın.
Abi King de mesela mesela Zang, Zangief, King hiç oynayamadığım karakterlerine kapma ve kapmayı devam ettirme çok zor geliyor mesela bana.
Kütüm. Round aldım.
Bak otomatik kombolar nasıl işe yarıyor.
O, aa, yok ben kendim yaptım ya otomatik komboyla.
Yo onlarla yaptım.
<laughs>
<laughs>
Kapat. <laughs>
Yani ya. <laughs> Yani çok iyi ya. Paul'ün yeni karakter çok acayip olmuş ya.
Tış.
Çok güzel. Bende de var.
<laughs>
Yaparım.
Ha?
Yaparım tamam. Allah Allah. Oduncu. Aa.
Oy! Yani bu arada
Aynen. Bildiğim sulara döneyim.
abi ben şimdi bunun turnuvalarını izliyorum ya.
Kaç kaç.
YouTube'dan falan.
Şahincik.
Gerçekten çok zevkli yani.
Kaçamıyorsun.
Abi biz oyundan devam edelim. Bence yorumlara bıraktık, gayet eğlenceli yani burada.
He ya ben dayağımı yiyeyim.
<laughs> Hiç online denedin mi bu arada?
Tabii oynuyorum baba. Çok güzel.
Ne cesaret ya.
Yani netcode biraz sıkıntılı ama lag var.
Ne, ne gibi mesela, ne hissettin mi?
Delay, delay'ler, rollback'ler.
Ha okey. Daha taze olduğu için client ya.
Ee, ama Tekken yediye göre iyi tabii.
Evet.
Sinan öyle dövemezsin beni.
<laughs> Sinan şimdi hırs yaptı.
Biraz daha çaba göstermen lazım.
Geliyor. Oo.
Oo, bende de var.
Allah!
<laughs> Allah ya.
Allah! <laughs>
Şimdi Faruk'la mı oynayacağım?
Evet lütfen.
Hadi ver bir tane de sen benle oynayalım bakalım.
Hadi. Şimdi ben Reina'dan bir parantez açayım.
Tamam.
Reina Hish, e, Mishima'ların yeni üyesi.
Aa!
Lore'a giren. Tabii tabii.
Oha, sürpriz oldu bak şimdi bu.
Ee, yani spoiler yemedi kimse. Merak etmesin.
Tamam, okey.
Jötem. Fransız bakıyorum şu an.
<laughs> Ee, bence Eddie mesela bir ara nasıl Capoeira'yı dünyaya tanıttı ya.
Tabii.
Ee, Reina Taido diye bir dövüş stili var.
Taido.
Okinawa Karate'nin daha şeyi e, ne derler akrobatik hali.
O Karate Kid.
Biraz daha dans eder hali.
Çok iyi ya. Biliyorsun Karate Kid'deki şey Okinawan Karate'ydi biliyorsun.
O evet bir Shotokan böyle tam e, ne derler sınırlı karate.
O. Aynen. Tamam.
Şimdi burada ablamız biraz daha güzel dövüşüyor ve çok popüler olmaya etmeye müsait.
Öyle mi? Sen onu se...
Evet, herkes konuşmaya başlamış şimdiden.
Ha, şimdi. O karakteri konuşmaya başlamışlar.
Evet, onun dövüş stili çok güzel çünkü.
Peki ben Twitter'da bir şey gördüm. Birileri şöyle bir şey e, hareket sheet'i paylaşmış e, kızlardan birisi için, hangisi için bilmiyorum.
Evet.
Ben bunu hayatta oynayamam hü diye çok ağlayanlar e, var.
Tekken'in hareket listesi şeydir zaten.
Şöyle mi yani?
Çoktur. Evet.
Şöyle falan.
Ama her biri kullanışlı değildir. Ee, o yüzden bunların hepsini kullanmak zorundayım gibi düşünmeye gerek yok.
Yani ben şeyi soracağım o zaman. Benim gibi cahil cühela hikaye modunu bitirdikten sonra online dövüşerek veya yanına dövebileceği birini alarak
Üf.
Hı hı.
Oldu aklıma direkt aklıma Allah.
keyifle oynayabilir mi?
Çok rahat oynar.
Abi yıllardır böyle oynarım, benim olayım bu.
Yani Tekken size oyunu bilmediğinizi gösteren bir oyun değil. Ee, mutlaka oynadığınız, bildiğinizi düşünürsünüz.
Eddie ile o iyi oluyordu bak. İlk D L, D L C karakteri.
Evet. Her karakterle oynanıyorsun. Yani biraz hızlı, biraz unpredictable e, oynuyorsanız çok keyif alırsınız yani.
Aynı ben.
Evet.
Yerde yatarak çok e, şaşırttım seni.
Oo. Faruk da
Boş değil değil mi?
değil canım.
Bak susacak şimdi. Çünkü konuşursa yenileceğini anladım.
Aa, aa nereye gittik lan?
Böyle bir stage biraz fazla vurdum ama sorry.
Elden Ring gibi oldu ortalık. Yok estağfurullah. Steve'i değiştirmişler bu arada.
Her karakteri ufak ufak oynamışlar böyle.
Mesela tekme tuşlarıyla Steve'le eskiden şey yapardın. Eski.
Evet.
Burada tekme atıyor.
Çok mantıklı.
Yani yir,
<laughs>
eski karakteriniz duruyor.
Boksör ya bu. Boksör, boksör olduğu için tekme atmaz Steve Sinan. Mantık oydu yani arkasında.
E, zaman değişti tabii, Steve de değişti.
Çok güzel.
Tek katkım bu videoya şu anda.
Aa, çok güzel dans
Oha, daha alt kat
Aşağıya.
burası.
da varmış. Oha.
Bu stage çok güzel.
üç layer'lı.
Çok güzel side step.
En güzeli bu mu oldu? Allah! <laughs>
Boom.
Oh yani okey.
Göklerden gelen bir dirsek vardır.
Zıpladın. Evet, hadi bir daha mı?
Bir daha. Bir daha mı? Bir daha. Rematch diyebiliriz. Ha? Ter, ter,
Tekken oyunları.
Biz de iddiaya girelim.
ter bastı her tarafıma.
Sen izle, göremiyorsun ama yine. <laughs> Dış. Susuldu.
Evet, artık şeye geçildi.
Sinan sen yorum yap.
Ben yorum yapayım. Oyun çok güzel. Özellikle üç round olması benim gibilere çok faydalı. iki roundda sümük gibi yere yapıştırıp gönderilmiyoruz böylece.
<laughs> Neyse en azından şey yapabiliyorum ya. Birazcık şeyler yapabiliyorum.
Sen P C'de oynuyorsun. Ha, P C'de nasıl teknik
Evet.
Aa sen P C'de oynuyorsun.
sıkıntı? Evet, bu, bu adam şaşıracaksınız.
Yok, hiçbir problem yok.
P C'de oynuyor.
Bu arada dövüş oyunları P C'ye geçti artık. Yani en çok P C'de oynama oranları bilgisayarda.
Nasıl olabilir ki öyle bir şey?
Çünkü bilgisayarlara güzel yapıyorlar artık oyunları.
Ve ekran kartları güzel olduğu için dört K akıyor oyun yani.
Teknik herhangi bir sıkıntısı yok P C'de o zaman.
Hiç yok. Hiç yok yani.
Okey.
E, çoğu insan artık bilgisayarda oynuyor.
iki bin T L idi en son baktığımda. O, o fiyata mı aldınız efendim?
Evet. E, yok, Steam'de biraz daha ucuz. Konsolda pahalı.
Konsolda iki bin liraydı, evet.
Steam'de biraz daha ucuz. Of. Güzel side step yapıyor
Bu kadar. Bu
Böyle deniyorum
Faruk.
yani bu, daha ne sorayım?
ufak da.
Ee, evde kimle oynuyorsun?
Evde kimseyle oynamıyorum.
Online oynayabiliyorsun değil mi? Hanımla oynamıyorsundur.
Oyun oynuyorum. Yok, oynamıyorum. Ama oynayabilirsiniz. Yani eşiniz, çocuğunuz, komşunun çocuğu.
Bir round aldım. Volkan'dan bir round aldım.
<laughs> O kadar da <laughs> alınır canım.
Bir round. Ter aktı.
Bip bip.
Alta inemediniz.
Bu bölümde yok galiba.
Oğlum ben bu kadar bu kadar yorucu bir oyun türü olamaz ya. Bir tamam aşırı yoruluyorsun ya.
Ya ben şeyi çok seviyorum böyle.
Oh.
Harekete counter falan et, ya, ya, yap, yapmayı çok
Evet.
En güzel şeyleri zaten o yani bu arada.
seviyorum.
Siz ikiniz oynayın tekrar.
Son.
Evet, son.
Evet.
Son bir o zaman.
Son.
King. Ama kimse görmeyecek diye o zaman da sen arkada kalacaksın.
O zaman ben de A D C C.
Rematch. Kıt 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 kıt.
Vay, Paul'le mi oynayacaksın?
He. Paul az önce de Jack'li rematch.
Oyna bakalım. Ya ben de şey oynayayım.
Rematch. Ben, ben mi yaptım?
Ben yaptım.
Ben Paul'ü alacağım. Paul'ü alacağım ben.
Tamam.
Küçük kardeş.
Ben kimle sana yapayım?
Mod on. Nerede Paul? Alttaydı değil mi? Ee,
Ee, bir tane Perulu abla var yeni.
Azucena. Bu.
Azucena. Evet.
şu ablayı övdüm bari. Ben de bunu...
Bak Mixed Martial Arts diyor ama bak
Evet.
Evet.
koymuşlar yanına.
Bu M M A C. M M A, M M A C.
M M A'ce ama şey yapmışlar. Striker yani.
Striker
Evet.
Striker ağırlıklı.
yazmış
O güzel olmuş yani.
Ee, çok periliyor.
parantez içinde.
Çok güzel perileri var.
Ha.
Ee,
Gel bakalım Kazuya ya.
Reina, Reina ise
Reyna'yı çok şey yaptın, övdün hani
övdüm, evet.
Evet.
tekniğini.
Çok güzel dövüşüyor. Şimdi çok eğleneceksin.
Çok güzel de... Evet, eğleneceğim. İddialıyım, eğlenirim.
Rain.
Tasarımsal anlamda çok şey zaten. Popüler bir tasarım var.
Öyle mi?
E tabi yani kıyafeti, saçı başı böyle e, tam Japon karakteri yani.
Sen de kimsin diye.
Dayak.
Dayak da güzel atıyor.
Ama Tekken kızları da bir güzel ya şimdi.
Niye
Onu kabul
Tabi güzel.
konuşuluyor?
etmek lazım yani.
Ninalar falan şimdi.
Yok tabii aynen.
Niye böyle başladık? Bunların arasında bir şey var.
Onlar a, a, şey dedim ya, Mishima ailesi.
Ha. Ha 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 anladım. Zaten tekme tokat kızını döven adamdan ne hayır gelir.
<laughs> Vay.
Babam mı bu?
Babam mı bu be? <laughs> Baba.
Ver lan harçlığımı ver.
Spoilerlamıyor.
Lan! <laughs>
<laughs>
Evet. Sen de hazır tuşları açsın ha.
Hangi? Hazır tuşlar.
Ha. Evet. Hadi.
Ben kapatayım ya.
Gir gir.
Ben de kapatırım o zaman şey olmaz. Bir açarım bir kapatırım.
Adil olmaz biz.
Hop hazır tuş var yok.
Ba ba ba.
Var yok var.
Bu arada evet, maçın içinde istediğiniz saniyede açıp
Öyle
Gittim ben.
kapatabiliyorsunuz.
iyiymiş yani anlık olarak enteresan.
Harçlık vermemek için bu yaptığın.
<laughs> İnsan dedesini döver mi?
Heh.
Dede mi bu? İyi bakmış kendine o zaman.
Yok, değil.
Lan.
Ne?
Şöyle geç bakalım.
Oğlum bayram harçlığı vereceğin kıza yaptığın şeylere bak ya.
Vay.
Biz de artık öyle ailevi
Japonlarda kalmadı bayram harçlığı böyle şey.
Yok.
Şintoizm'de vermiyorlar harçlığı.
Perf- bir perfect geldi.
<laughs>
Shintoizm'de perfect'te harçla karşılık veriliyormuş.
Harçlık isteriz.
Of, nasıl kontrolladı? Oy oy.
Güzel kaldırdı.
Geliyor.
Atamadım.
Kaç Faruk.
Attım.
Allah.
Aa bak.
Şeyi kan.
Aa!
Tek throw ettin.
En sevdiğim şeylerden birisi.
Tro, Trov'u kontrolladı yalnız.
Throw take yaptın.
Tekmenin altından kaçmadım o zaman. Throw mu ettim? Ha.
Yok kaçtın yani. Onun kapmasını doğru zamanda kırdın.
Ha. Neyle yaptığım için. Vay.
Oy, çok iyi.
Aa ben Aa, giderek ısınıyorum ve seviyorum da. Oyunumu ah.
Ben <laughs> hala harçlık diyor ya.
<laughs> Harçlık. <laughs>
Sinan alacak o açtı senden.
Lan harçlık. Ver onu. Al sana harçlık evladım.
Bak geri çekiyorum.
Ya.
Savunacağım diye geri çekiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Mortal
Vallahi.
Kan ter içinde kalmak suretiyle.
Kombat'ın lanet alışkanlıkları.
<laughs>
Evet. Aa, beğendim.
Evet.
Beğendim.
Beğendin.
Beğendim.
Sen de beğendin.
Çok beğendim hatta.
Sen beğendin mi?
Ben aşık oldum ya bu arada. Hastası oldum.
Vallahi oyun çok güzel olmuş.
Akıyor yani direkt. Ama ben yani şey ben hala bu arada şey oynuyorum.
Gerçekten blockbuster oyun böyle olur yani.
Yani dövüş oyunu canım çektiği zaman ben ne oynuyorum abi? İki tane oyun oynuyorum şu anda. Bir tanesi Mortal Kombat on bir Ultimate hala.
Aha, hala oradasın.
Çünkü Rambo, Predator falan var ya içinde.
Aa, aynen.
Hmm.
İki, şu bedavaya düştü. Street Fighter otuzuncu yıl
Eski otuzuncu yıl
Nerede bedavaya düştü?
koleksiyonu için bir Play,
P S N'de.
P S N'de de
Play P S
Hmm.
verdiler.
N'de ama çok iyi bu arada. O ikisi, şimdi ben bunu alırım abi, onu söyleyeyim ya. Çok aşık etti ya.
Bayağı güzel olmuş.
Çok iyi olmuş.
Belki indirim beklersiniz. Yani aciliyetiniz yoksa biraz daha indirim beklenir.
İndirim eklenebilir. Acil aynen, olabilir.
Benim PlayStation'ım
Ne kadar şu anda? Konsolda ne kadar şu anda?
iki bin lira galiba.
Çok da pahalıymış anasını satayım.
pahalı, paha, pahalı.
Ee, bir de Tekken oyunları D L C'ler de satın alınır yani.
Ha...
O
Evet.
Alınır. Ama bir
yüzden böyle
Edi,
şey söyleyeyim.
ciddi, ciddi, ciddi bir yatırım istiyor artık yani.
edi, edi diyorsun yani.
Yani bu arada ama şey on sene oynarsın bunu abi.
Neredeyse evet. Ee, Tekken yedi, Tekken yedi iki bin on beşten beri yedi senede öldü.
on sene dolu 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 oynarsın yani. Şey gibi yani dövüş mesela yani dövüş oyunlarının Gran Turismo'su gibi geldi bana şu anda da.
<laughs> Değil mi? Evet.
Doluluk açısından, içerik açısından. Çünkü Mortal Kombat bir bu, bu kadar yani ya benim beklediğim şeyi yakalayamadı yani, tamam mı?
Hı. Yok yok.
Ama bu bir işte bir.
Mortal Kombat bir de on, on bir dedim.
Bir. Bir, bir, bir dedim bir.
Bir zaten öldü canım yani şimdi altı ayda knockout oldu.
Bir abi erkenden evet abi yani hani
Ee, bakamadılar oyuna ama Tekken aynı değil yani.
değil abi, kesinlikle değil, onu söyleyeyim yani.
Warner Bros gibi davranmıyor e, Nam, Namco Bandai.
Namco. Ama keşke yani Mortal Kombat çok iyi bir yerdeydi bence on birde ama onu da konuşmak isterim bir ara yani.
Evet. Aslında güzel de sattılar.
Evet.
Ee, ama hikayesini satıyorlar.
Niye öyle oldu ki yani? Niye niye böyle bir şey?
Hollywood efekti işte.
Hollywood Effect.
Evet.
Evet, üzüldüm. Ki benim en sevdiğim dövüş evreni Mortal Kombat evreni mesela.
Ee, ben de çok severim. Ben hala seviyorum.
Karanlık olması falan ben severim canım.
Yani Mortal Kombat birin adam olsa da geri dönsem diye bekliyorum.
Aynen.
Güzel karakterleri var. Bir de tekli mekanik güzel.
Aynen.
Ama henüz bakmıyorlar oyuna. Yani adam etmek için uğraşıyorlar mı belli değil. Bakalım Şubat sonu bir şeyler geliyor oyuna da.
Ha. Şubat sonu.
Evet. Ama yani Tekken gerçekten arcade'de de çıkmadı.
Aynen, bakmak lazım tekrar.
Eskiden arcade'de çıkardı. Bir test olurdu bir sene. İnsanlara test ettirirlerdi bedava.
Hmm.
Sonra konsola gelir. E, temiz versiyonunu oynatırlardı. Şimdi hiç öyle bir şey yapmadılar.
Gerek kalmadı herhalde.
E, hiç arcade'e girmeden direkt konsollara, P C'ye ne var ne yok çıktı ve çok temiz çıktı.
Arcade.
O yüzden dilimizi ısıralım. Oyun
Aynen. Çok güzelmiş
Hakikaten ya.
bomba gibi.
yani. Çok güzel yani.
Eğer Tekken'e e, rakip arıyorsanız ya da bilmiyorsanız, ha, onu o lafı oraya getirecektim.
Dayak Kulübü reklamını yapsana ya. Lütfen.
Hissettin mi ne oldu? <laughs> Ee, bizim Dayak Kulübü adında bir hem kanalımız var.
Ben şey yapacaktım da. Linki aşağıda.
Discord kanalı. E, infoya atar Kerem. E, bilmiyor olmanız hiç problem değil. Gelirsiniz. E, nasıl oynandığını öğreten birileri mutlaka bulursunuz. Ya da çok iyi biliyorsunuzdur. Rakip arıyorsunuzdur. Her türlü ihtiyacınıza rakip bulunur Dayak Kulübü'nde. O yüzden bekleriz Discord'da e, diyeyim.
Evet. Arkadaşlar. Kim kapatıyor?
Çok sen kapat abi.
Peki. Yani ben e, estağfurullah canım.
Benim hakkım yok şu an. Hiçbir şey hakkım yok.
<laughs> E, lise dönemlerinde sırasını beklediğim Tekken üçten bu yana lezzetini, kalitesini hiç kaybetmedi gerçekten. Ondan sonra tamam aralarda böyle iniş çıkış dönemleri oldu Tekken markasında ama Tekken sekiz şu anda piyasadaki net en iyi dövüş oyunu. Bence uzun yıllarda tazeliğini koruyacak bir dövüş oyunu olmuş. Ben aşık oldum abi. Şu anda bana o zehri verdi yani direkt. <laughs> Ha, devam etmek istiyorum yani oynamaya. O yüzden e, hani şimdi alırım yoksa dediğin gibi Ultimate versiyonunu beklemek lazım. Biraz onun işte bütçeye göre ayarlamak lazım ama gerçekten süper olmuş.
Evet.
E, yorumlarda buluşalım. Dayak Kulübü'nde de buluşalım. Görüşmek üzere. Abone olun, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye.
Evet.